Değerli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, Tanzimat Dönemi Edebiyatı ikinci dönem sanatçılarına başlıyoruz. Bu dönemde ilk göreceğimiz isim Recaizade Mahmud Ekrem. İstanbul'da doğdu. Hariciye Nezareti Mektubi kaleminde memurluğa başladı. Mektebi Mülkiye ve Galatasaray Sultanisi'nde öğretmenlik yaptı. Bir ara Maarif Nazırlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na getirildi. bin sekiz yüz yetmişlerden sonra kendisini tümüyle edebiyata verdi. Batı edebiyatından çeviriler yaptı. Yaşamını yitirdiğinde Meclis-i Ayan üyesi idi. Edebi kişiliği. Namık Kemal ile tanışmasından sonra edebiyat çevresine girmiş ve onun Fransa'ya gitmesi üzerine bin sekiz yüz altmış yedide Tasvir-i Efkar gazetesinin yönetimine geçmiştir. Şiir, roman, hikaye, tiyatro ve eleştiri alanında otuza yakın eser vermiştir. Sanat, sanat içindir anlayışına bağlı kalmış, Tanzimat ve Batı düşüncesinin yeni kuşağa benimsetilmesinde önemli rol oynamıştır. Öğretmen ve tenkitçi olarak ün kazanmıştır. Zerrattan şumusa, yani zerrelerden güneşlere kadar her güzel şey şiirdir. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir diyen sanatçı, fikri güzellik, hissi güzellik, hayali güzellik olmak üzere üç türlü güzellikten söz eder. Ona göre muhteva yani içerik güzelliğini oluşturan bu unsurların üslup güzelliğiyle uyuşması ve bütünleşmesi edebi eserin güzelliğini meydana getirir. Böylece o batılı bir anlayışla edebi eseri kendi içinde bir bütün olarak değerlendirir. Şiir ahlaka hizmet etmek zorunda değildir düşüncesinde olan sanatçı daha çok aşk ve doğa temalarını işlemiştir. Doğaya dönük, insanı doğa içinde ele alan şiirler yazmıştır. Şiirde üç çocuğunun ölümü üzerine ölüm teması da çokça anlatılmıştır, değinilmiştir. Özellikle de çok sevdiği Nejat'ın ölümünden duyduğu acıyı dile getirdiği şiirleriyle daha çok karamsar duyguları işlemiştir, toplumsal konulardan uzak durmuştur. Şiirlerinde romantizmin etkisinde kalmıştır. Sanatçı eserlerinde yabancı sözcük ve tamlamalarla dolu ağır, süslü bir dil kullanmıştır. Bu bakımdan divan şiirinin etkisinde kaldığı söylenebilir. Şiirlerinde dil bakımından halk şiirinin ve Fransız şiirinin etkilerini de görmek mümkündür. Dil bakımından sanatçının nesirleri şiirlerinden daha başarılıdır. Sanatçı söyleyiş güzelliğe, söyleyişte güzelliğe, inceliğe ve ahenge önem vermiştir. Söyleyişin güzelleşmesinde kafiyeyi vezinden daha önemli görmüştür. Şiirin ilham perisi geldiği zaman doğacağına inanmıştır. <clears throat> Şiirlerinde divan edebiyatı nazım biçimlerini kullanmış, kimi zaman da bu biçimler üzerinde bazı değişiklikler yapmıştır. Şiirleri nazım tekniği açısından kimi kusurlar içerir. Vezin ve kafiyeyi tutturmak için yazılmış, sanat düzeyi düşük dizeleri vardır. Bir ara hece ölçüsünü de deneyen sanatçı şiirlerini çoklukla aruz ölçüsüyle yazmıştır. Yanlış batılılaşmayı ele aldığı Araba Sevdası adlı eseri edebiyatımızda realist, gerçekçi anlayışla yazılmış ilk roman kabul edilir. Yazar bu eserde ailesinin parasını zevk ve eğlencesine harcayanları eleştirmiştir.
Sanatçı hep eski yeni edebiyat tartışmalarının merkezinde yer almıştır. Divan şiirinin temellerinden olan göz için kafiye anlayışını terk ederek kulak için kafiye anlayışını benimsemiştir. Bu nedenle eski edebiyatı savunan Muallim Naci ve çevresiyle tartışmalar yaşar. Recaizade Mahmud Ekrem Zemzeme adlı eserinin ön sözünde ve Takdir-i Elhan'da Muallim Naci'nin düşüncelerini eleştirir, eski edebiyata karşı çıkar. Muallim Naci de ona Demdeme adlı eserinde cevap verir. Recaizade bu tartışmalarda yeni edebiyatı savunmak ve bu doğrultuda yayın yapmak için Mekteb-i Mülkiye'den öğrencisi olan Ahmet İhsan Tokgöz'ün çıkardığı Servet-i Fünun dergisini Mekteb-i Sultani'den yani Galatasaray Lisesi'nden öğrencisi olan Tevfik Fikret'in liderliğinde bir edebiyat dergisi haline getirmiştir. Döneminin genç şair ve edebiyatçılarını bu dergi etrafında toplamıştır. Böylece Servet-i Fünun hareketine önderlik etmiştir. Sanatçı edebiyatımızda nazariyatçı, teorisyen, eleştirmen olarak yer almıştır, tanınır. Bu sıfatla çeşitli dergi ve gazetelerde edebiyat üzerine görüşlerini açıklamış, gençleri yönlendirmiştir. İlk edebi bilgiler kitabı olan Talim-i Edebiyat adlı eseri yazması ve Servet-i Fünun dergisi etrafında toplanan edebiyatı cedidecileri yetiştirmesi nedeniyle kendisine Üstad-ı Ekrem denmiştir. Kendisinin yetkin tiyatro oyunu olarak bilinen Çok Bilen Çok Yanılır ölümünden sonra yayınlanmıştır. Eserlerine bakalım. Araba Sevdası roman türünde, Muhsin Bey yahut Şairliğin Hazin Bir Neticesi, Şemsa ve Saime hikaye, Afife Angelik, Çok Bilen Çok Yanılır, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Afife Angelik, Görev Çağrısı, Atala yahut Amerikan Vahşileri tiyatro türünde, Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Zemzeme, Nefrin şiir türünde, Takdiri Elhan eleştiri türünde yazılmış eserleridir. Bunlar içinde Talim-i Edebiyat, edebiyat ders kitabı olarak değerlendirilen önemli bir eserdir diyoruz değerli arkadaşlar. Önemli, unutmayalım. Abdülhak Hamit Tarhan'a geçiyoruz. İstanbul'da doğdu. Tercüme odasında memurluk yaptı. Paris'te eğitim gördü. Maliye, Şurayı Devlet, Sadaret kalemlerinde çalıştı. Paris, Poti, Toulouse, Bombay, Londra, Lahey, Brüksel gibi yerlerde elçilik görevlerinde bulundu. Bu sırada Batı Edebiyatı'nı daha yakından tanıma fırsatı buldu. Daha sonra İstanbul Milletvekili seçildi. Edebi kişiliği. Sanatçı Namık Kemal ve Recaizade Mahmud Ekrem'le tanıştıktan sonra edebiyata ilgi duymuştur. Tanzimatla başlayan edebiyatımızdaki yenileşme hareketi onunla gerçek bir başarı yakalamıştır. O zamana değin fazla bir değişikliğe uğramayan Türk şiiri batılı anlayışa Abdülhak Hamit Tarhan'la beraber kavuşmuştur dense doğru olur. Sanatçı divan şiirinin nazım şekillerini kullanmamış, eski şiir geleneğini şekilden başlayarak yıkmaya çalışmıştır. Nazım şekillerini istediği gibi değiştirerek kuralsız nazım şekilleriyle batıdan gelen yeni şekilleri istediği gibi kullanmıştır. Özellikle şiirde hem içerik hem de biçim açısından pek çok değişiklik yapmıştır. Bu yönüyle modern edebiyatın kurucularından sayılır.
Sanat, sanat içindir anlayışına bağlı kalan sanatçı romantizm akımından etkilenmiştir. Türk Edebiyatı'nda şair-i azam sıfatıyla yer etmiştir. Doğu ile Batı edebiyatı arasında bir köprü olabilecek kadar zengin bir kültür birikimine ve hayal gücüne sahip olan sanatçı birçok ilke imza atmıştır. Hem hece hem de aruz ölçüsüyle şiirler ve piyesler yazmıştır. İlk piyesi Macerayı Aşk'tır. Onun Eşber adlı eseri edebiyatımızda aruz ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro eseridir. Nesteren adlı eseri ise edebiyatımızda hece ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro eseridir. Sanatçı tiyatrolarını daha çok oynanmak için değil okunmak için yazmıştır. Tiyatrolarının dili oldukça ağırdır. Bu nedenle sahne tekniğine uygun değildir. Piyeslerinde tarihsel konuları hayale dayalı olaylarla anlatır. Türk, Arap, Hint, Asur, İslam ve Osmanlı tarihinden aldığı konuları bazen nazım, bazen nesir, <clears throat> bazen de nazım nesir karışık şekilde oyunlaştırır. Piyeslerinde zengin bir şahıs kadrosu vardır. Şiirleri Batı tarzı Türk Edebiyatı'na yol gösterici olmuştur. Edebiyatımızda ilk pastoral şiir olarak anılan Sahra adlı eseri ve ilk kafiyesiz şiirleri de o yazmıştır. Tanzimat şiirine geniş ufuklar açan sanatçı, içerik açısından da şiire yenilikler getirmiştir. Eşi Fatma Hanım'ın ölümü üzerine yazdığı Makber'de metafizik düşüncenin izleri bulunur. Bu şiirde insan düşünceleri ve duygularıyla yer alır. Diğer eserlerinde de ölüm, ölüm sonrası, hayatın anlamı üzerine düşünen insanı ele almıştır. En çok metafizik, ölüm, vatan, millet, doğa temalarını epik, lirik bir anlatımla işlemiştir. Sanatçı toplumsal konulardan uzak durmuştur. Yüksek zümreye hitap eden bir salon edebiyatı anlayışını benimsemiştir. Şiirde vezin ve kafiyeye önem vermemiştir. Sahra adlı eserinde serbest tarzda şiirler yazmıştır. Kimi eserlerinde duraksız olarak hece ölçüsünü kullansa da eserlerinde genellikle aruz ölçüsünü kullanmıştır. O, aruzun daha ahenkli ve müzikal bir değeri olduğunu düşünür. Şiirlerinde coşkun bir söyleyiş vardır. Onun şiirlerinde göze çarpan en önemli nitelik tezatlardır. O tam bir tezatlar şairidir. Görünende görünmeyeni arar, fiziki alemde metafizik alemle ilgilenmiştir. Kimi zaman aşırı şairane, kimi zaman da oldukça sıradan dizeler yazmıştır. Bu tezat onun bütün eserlerine yansır. Yüce duyguları anlatabilmek için kimi zaman dili zevksizliğe varacak ölçüde zorlamıştır. Bu zorlama şiirinin anlatımını bozmuş, çok yerde şiirini anlaşılmaz hale getirmiştir. Eserlerine bakalım. Şiirleri Sahra, Makber, Ölü, Hacle, Baladan Bir Ses, Validem, İlham-ı Vatan, Tayflar Geçidi, Ruhlar, Garam, Arziler, Bir Sefilenin Hasbihalinden, Kürsi-i İstiğrak, Bunlar Odur, Divaneliklerim yahut Belde. Tiyatroları İçli Kız, Sabr-ı Sebat, Duhtere Hindu, Nazife yahut Ferdai Hamiyet, Tarık yahut Endülüs Fethi, Eşber, Zeynep, Macerayı Aşk, İlhan, Tarhan, İbni Musa yahut Zatü Cemal, Sardanapal, Abdullah-ı Sagir, Kimten, Yadigar-ı Harp ve Hakan.
Evet, Sami Paşazade Sezai'ye geçiyoruz değerli arkadaşlar. Yine İstanbul'da doğdu. Evkaf'ta kısa bir memurluk yaptıktan sonra Londra elçiliğinde çalıştı. Orada kaldığı dört yıl boyunca İngiliz ve Fransız edebiyatlarını yakından izledi. İkinci Abdülhamit döneminde Paris'e kaçtı. Şurayı Ümmet gazetesinde Hürriyet konulu yazılar yazdı. Meşrutiyet'in ilanıyla geri döndü. Edebi kişiliği. Sanatçı konakta büyümüş, yenilikçi bir çevrede yetişmiş, kültürlü bir aydındır. Doğu kültürünü konakta, Batı kültürünü ise görevleri sırasında bulunduğu Avrupa ülkelerinde öğrenmiştir. Eserlerinde bu iki kültürü kaynaştırmayı bilmiştir. Sanat, sanat içindir görüşünü benimsemiş, edebi zevk için kalem oynatmıştır. Roman, hikaye, sohbet, piyes, anı, gezi, gezi yazısı, makale ve şiir türünde eserler vermiştir. Şiirlerinde romantizmin, roman ve öykülerinde ise realizmin etkisinde kalmıştır. Divan edebiyatına karşı çıkan Namık Kemal, Abdülhak Hamit Tarhan gibi yazarların etkisiyle Batı edebiyatına yönelmiştir. Hamit ve Ekrem'in yakın dostudur. Önceleri onların etkisinde kalmıştır. Kısa sürede kendi üslubunu oluşturarak edebiyatımızın batılılaşması tarihinde önemli bir yer almıştır. Sanatçı, Alphonse Daudet'den esinlenerek yazdığı kısa öyküleriyle batılı anlamda ilk gerçekçi ürünleri vermiştir. Alphonse Daudet'in Jack adlı romanı ile Arlezyalı adlı hikayesini Türkçe'ye çevirmiştir. Kamer gazetesinde yayınlanan söylev türündeki yazılarıyla adını duyurmuştur. Sonra üç perdelik tiyatro oyunu olan Şar'ı yayımlamıştır. İkdam ve Servet-i Fünun dergilerinde Batı Edebiyatı ve edebiyatın yenileşmesi üzerine yazılar yazmıştır. İlk romanı olan ve kendisine büyük ün sağlayan Sergüzeşt, Türk Edebiyatı'nda romantizmden gerçekçiliğe geçişin başarılı örneklerinden biri sayılır. Romanın başarısında sosyal yaşamdan aldığı izlenimleri o yıllarda Batı'da yaygınlaşmaya başlayan realist bir tavırla değerlendirmesinin payı büyüktür. Hikaye yazarlığı romancılığından daha üstündür. Kısa hikaye türünün kurucusu sayılır. Onun kısa hikayelerinde realist Fransız edebiyatının açık etkisi vardır. Sanatçı hikayelerinde doğa güzelliklerini insan ile uyumlu bir şekilde anlatmıştır. Ona göre bir hikayede bulunması gereken ögeler tabiat sırları, insan kalbi ve konuya uygun bir üsluptur. İstanbul tasvirlerine ağırlık veren sanatçı, gözlemlerinden yola çıkarak gerçekçi bir sanat anlayışına ulaşmıştır. Ancak gereksiz benzetme ve sanatlardan, Farsça tamlamalardan kendini kurtaramamıştır. Hikayeleri teknik açıdan çok güçlüdür. Küçük Şeyler adlı eseri hikaye türünün olgun örnekleriyle doludur. Bu eserdeki hikayelerinde kahramanlar gerçekten küçük, basit insanlardır. Sanatçı bu eserinde en önemsiz şeylerden bile güzel hikayeler çıkarılabileceğini göstermiştir.
Hikaye türünde yaptığı denemelerle Servet-i Fünunculara örnek olmuştur. Sanatçı bazı makale, hikaye ve sohbetlerini Rumuzül Edeb adlı bir kitapta toplamıştır. Bu eserin yayımlanmasından yirmi altı yıl sonra da çok sevdiği yeğeni İclal'in ölümü üzerine yazdığı mensur bir mersiye ile bazı nesir ve hatıralarını İclal isimli bir kitapta yayınlamıştır. Duygulu bir yapısı olan sanatçının arada bir romantik özellikler taşıyan şiirler yazdığı da olmuştur. Eserlerine bakalım. Sergüzeşt roman türünde, Küçük Şeyler öykü. Şiir, tiyatro, Rumuzül Edeb, gezi, sohbet türünde, İclal, mektup türünde, Cek ve Arlezyalı isimli eserlerde çeviri eserlerdir diyoruz. Muallim Naci. Asıl adı Ömer olan sanatçı İstanbul'da doğmuştur. Babası ölünce Varna'ya gitti. Hafız, hattat, muallim olarak çalıştı. Çeşitli yerlerde memurluk yaptı. Ahmet Mithat Efendi'nin kızıyla evlendi. Yani Ahmet Mithat'ın damadı. Tercüman Hakikat gazetesindeki yazılarıyla edebiyat dünyasında tanındı. Mektebi Sultani Galatasaray Lisesi ve Mektebi Hukuk'ta edebiyat öğretmenliği yaptı. Eski yeni tartışmasında etkin olarak yer aldı. Edebi kişiliği. İlk şiirlerini Naci mahlasıyla yazan sanatçı, kayınpederi olan Ahmet Mithat Efendi'nin önerisiyle Tercüman Hakikat gazetesinin edebiyat sayfasını yönetmiştir. Mesudi Harabi takma adıyla yayımladığı aruzla yazılmış gazelleriyle ünlenmiştir. Yazılarını Saadet, Tarik, Mürüvvet, Mirsat, İmdadül Midat gazeteleriyle kendi çıkardığı Mecmua-i Muallim dergisinde sürdürmüştür. Sanatçı, Tanzimat'tan sonra yenileşen Türk edebiyatına bütünüyle karşı çıkmamıştır. Tanzimat'la edebiyatımıza giren yeni türleri benimsemiştir. Gazetenin önemini anlamış ve bu mesleğe gönül vermiştir. Fransızcadan şiirler tercüme etmiştir, tiyatro eseri yazmıştır, tenkit türünde yazılar kaleme almıştır. Sanatçı, Recaizade Mahmud Ekrem'le özellikle kafiye anlayışı bakımından tartışmıştır. Sanatçı, divan geleneğine uygun olarak göz için kafiye anlayışını benimserken Recaizade Mahmud Ekrem kulak için kafiye anlayışını savundu. Recaizade Mahmud Ekrem, Zemzeme adlı eserinin ön sözünde ve Takdir-i Elhan'da Muallim Naci'nin düşüncelerini eleştirdi. Muallim Naci de Saadet gazetesinde yayınladığı makalelerle ona cevap verdi. Eleştirilerini yeni edebiyat taraftarlarının dil ve üslup anlayışına yöneltti. Bu tür eleştirilerini Demdeme adlı kitabında toplamıştır. Edebiyatımızdaki bu eski yeni tartışması Servet-i Fünuncuların ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Sanatçı edebi zevk ve şiir anlayışı bakımından eskinin savunucusu olarak görülmüştür. Ancak o Batı tarzı edebiyata taraftar olmakla beraber edebiyatta aşırı şekilde batıya açılmayı reddetmiştir diyoruz.
Eski edebi zevkin bütünüyle ortadan kaldırılması yerine zamanın şartlarına göre değiştirilmesi gerektiğini savunmuştur. Bu yönüyle o aslında eski yeni tartışmalarında ılımlı olarak nitelendirilebilir. Sanatçı en çok şiire ilgi duymuş, ilk şiirlerini Batı tarzında yazmıştır. Daha sonraki şiirlerinde ise eski şiirin hayal unsurlarını kullanmıştır. Aldığı köklü medrese eğitimi nedeniyle divan geleneğine uygun şiirler yazmıştır. Bu şiirlerinde Nedim ve Nabi'nin etkisinde kalmıştır. Hayattan kaçış, kötümser ve karamsar ruh hali şiirlerinin temel niteliğidir. Ama divan şiiri kurallarını da tam olarak uygulamamıştır. Birçok şiirinde gerçekçi tabiat tasvirlerine yer vermiştir. Her iki tarzda kaleme aldığı şiirlerinde devrine göre yalın ve duru bir dil kullanmıştır. Şiirlerindeki asıl başarısı aruzu ustalıkla kullanması ve sade bir üslupla yazmasıdır. Sanatçı eleştiri alanında yazdığı yazılarla isim yapmıştır. Gazeteyi edebiyat için bir araç görmüş, yeni yetişen gençleri teşvik etmiştir. Dile önem vermiştir. Eserleri dil bakımından güçlüdür. Devrinde büyük bir okuyucu kitlesine sahip olan sanatçı edebi bir otorite olarak kabul edilmiştir. Edebiyat tarihi ve sözlük çalışmalarını da çalışmaları da ilgi çekicidir. Nesirlerinde yazı dili ile konuşma dili arasındaki ayrımı ortadan kaldırmıştır. Victor Hugo, Proudhon, Alphonse Muset ve Emile Zola'dan Türkçe'ye çeviriler yapmıştır. Türkçeyi bozmadan aruza uydurması, uygulaması yönüyle Tevfik Fikret'i ve Mehmet Akif'i etkilemiştir. Eserlerine bakalım. Şiir türünde Ateşpare, Firuzan, Şerare, Sümbüle, Yadigar-ı Naci, Terkibi Bendi, Muallim Naci. Eleştiri türünde Demdeme, Muallim, Yazmış Bulundum. Anı türünde Ömer'in Çocukluğu, Medrese Hatıraları, Tiyatro türünde Heder, Musa bin Ebil Gazan yahut Hamiyet. Evet, Muallim Naci'yi de bu şekilde görmüş olduk. Mektup türünde Muhaberat ve Muhaverat, Şöyle Böyle Mektuplarım, Edebiyat tarihi alanında Osmanlı şairleri, esami yani isimler, edebiyat bilgileri alanında Islahat-ı Edebiye, sözlük alanında da çok önemli bir eseri olan Lügat-ı Naci var değerli gençler. Nabizade Nazım'a bakalım. İstanbul'da doğdu. Asıl adı Ahmet Nazım'dır. Ninesi tarafından büyütüldü. Mektebi Harbiye-i Şahane'yi kurmay yüzbaşı olarak bitirdi. Başarılı bir öğrenci olması nedeniyle bitirdiği okulda öğretim üyesi olarak çalışmaya başladı. Edebi kişiliğine bakalım. Edebiyatımızda gerçekçi ve naturalist akımın ilk temsilcilerindendir. İlk yazısı Vakit gazetesinde A. Nazım imzasıyla yayımlanan Esaret başlıklı denemesidir. Daha çok romantizmden etkiler taşıyan şiirlerini, bilimsel konuları işleyen makalelerini, öykülerini, Hazine-i Evrak, Mirat-ı Alem, Rehber-i Fünun, Afak, Berk, Manzara gibi dergilerle <clears throat> Tercüman Hakikat, Servet, Mürüvvet gibi gazetelerde yayımlamıştır.
Edebiyata şiirle başlayan sanatçı, Şairiyat adlı makalesinde şiirle ilgili görüşlerini açıklamıştır. Şiirde hem gerçekçiliği hem de yararlılığı amaçlamıştır. Söz sanatlarının gerçekçiliği etkilemeyecek şekilde kullanması, kullanılması gerektiğini söylemiştir. İlk şiirlerini Heves Ettim adıyla kitaplaştırır. Sanatçı asıl başarısını öykü ve roman türünde yakalamıştır. Yalın bir dille ve naturalist, realist, naturalist çizgide eserler kaleme almıştır. Köyü konu alan ilk toplumsal gerçekçi romanımız olan Karabibik'i yazmıştır. Bu eserinde herhangi bir ahlaksal ders verme amacı gütmemiştir. Yansız bir tutum takınmış, köy hayatını diliyle ve tüm gerçekliğiyle aktarmıştır. Bireylerin ruhsal problemlerini başarıyla yansıtmıştır. Bireyde odaklaşmayı gerçekleştirerek çağını açmıştır. Bu eser Talip Apaydın'dan Kemal Tahir'e birçok yazarımızı etkilemiştir. Yazarın diğer romanı betimleme ve psikolojik tahlilde oldukça başarılı olduğu Zehra'dır. Sanatçı edebiyatımızın ilk tezli romanı olarak olan bu eserde İstanbul'daki bir Türk ailesinin yaşamını anlatmıştır. İnsani duygu ve zaafların aşırı olduklarında nasıl yıkıcılığa dönüştüğünü, bireye ve topluma verdikleri derin zararları göstermiştir. Kıskançlık psikolojisinin insan ruhunda açtığı yaraları, hırçın ve geçimsiz hale dönüştürdüğü bireyin ruh durumunu, insandaki yıkıcılığın kökenlerini bireye dönük basit psikolojik tahlillerle anlatmıştır. Bu iki eser de realist, naturalist unsurlar taşır. Evet, Yadigarlarım adlı öykü türündeki kitabı otobiyografik ögeler içerir. Sanatçı, Tanzimat'ın yüzü batıya en fazla dönük yazarlarındandır. Hem Türk öyküsünde çevre ve kişi tanıtımının gerçekçi ilk ustası, hem de toplumun temel akışına uygun olayları ve kişileriyle çağdaş bir roman yazma çabası içinde olmuştur. Sanatçının gözlem ve araştırma gücü dikkat çekicidir. Eserleri roman olarak Karabibik ve Zehra, şiir olarak da Heves Ettim, Mini Mini yahut Yine Heves, Hala Güzel, Aspa, Seyyiye-i Tesamüh olarak isimlendiriliyor. Öykülerine bakalım. Yadigarlarım, anılarla beraber, Zavallı Kız, Bir Hatıra ve Sevda. Evet değerli arkadaşlar, mini mini mektepli okuma ve yazma parçaları olan bir kitap. Esatir mitoloji türünde aynalar da fizik alanında yazılmış bir kitabıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde Tanzimat'ın ikinci dönem sanatçılarını da görmüş olduk. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar, mutluluklar diliyorum.